Amr bin Vehb'in akıllı ve güzel kızı. Ashab-ı kiramdan biri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve şöyle dedi: Ya Resulallah, siyahlığım ve yüzümün sevimsizliği cennete girmeme engel olur mu? Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, hayır olmaz buyurdu. Buna karşı o kimse şöyle dedi: Ya Resulallah, Beni Selim kabilesindenim. Kavmimin içinde soylu biriyim. Dayılarımın siyahlığı bana ağır basmış. Onun bu sözlerini dinleyen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir müddet sükût buyurdular ve sonra Sakif kabilesinden Amr bin Vehb'in evine git. Kapısını yavaşça vur. Selam ver. İçeri girince şöyle söyle: Resulullah kızını bana zevce olarak verdi de. Amr bin Vehb'in güzellikten ve akıldan yana nasipli bir kızı vardı. O kimse gitti, kapıyı vurdu, selam verdi. Arapça konuştuğunu görünce merhaba deyip kapıyı açtılar. Ama siyahlığını ve yüzünün sevimsizliğini görünce ondan hoşlanmadılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, kızınızı bana zevce olarak verdi deyince onu kötü bir şekilde reddettiler. O kimse oradan çıkınca doğru Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanına geldi. O gittikten sonra kız babasına şöyle dedi: Ey babacığım! Vahiy seni rüsvay etmeden bir kurtuluş yolu ara. Eğer Resulullah Efendimiz beni ona zevce olarak vermişse, Allah ve Resulünün rıza gösterdiğine razıyım. Babası hemen çıktı, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi ve ona yakın bir yere oturdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu görünce sordu: Sen misin Allah'ın Resulünü reddeden? O da bu söze karşılık şöyle dedi: Yaptım ama Allah'tan bağışlanma istedim. O siyahi adamın yalan söylediğini sanmıştım. Eğer doğru ise kızımızı ona zevce olarak veriyoruz. Allah'ı ve Allah'ın Resulünü darıltmaktan Allah'a sığınırım.
Bunun üzerine dört yüz dirhem mehirle nikahı kıydılar. Resulullah damada şöyle buyurdu. Hanımının yanına var, huzuruna gir. Ya Resulallah, seni hak peygamber olarak gönderene yemin ederim ki, dünyalık hiçbir şeyim yok. Kardeşlerime gidip bir şeyler istemem lazım deyince, Hazreti Osman ve Hazreti Ali radıyallahu anhalar ona hemen dört yüz dirhem verdiler. Damat bunları aldıktan sonra pazara çıktı. Şen ve sevinçli idi. Hanımına bazı şeyler alıyordu. Bu arada bir ses duydu. Resulullah'ın münadisi pazar yerinde şöyle bağırmaktadır. Ey Allah'ın suvarileri! Geliniz, cihat var, cihat. Sa'd bunu duyar duymaz şöyle düşünür. Allah'ım, yerlerin ve göklerin Rabbi, bu pazara ben bu paraları Allah'ın, Resulünün ve müminlerin sevdiği yola sarf edeceğim. Hemen bir at, bir kılıç, bir mızrak ve kalkan aldı. Kuşağını beline bağladı, başını da güzelce sardı. O kadar sardı ki yalnız gözleri görünüyordu. Ve hemen cihada katıldı. Cephede mızrak vurdu, kılıç salladı, bir ara atından indi, başı örtülü olduğundan Resulullah onun siyah kollarını görünce tanıdı ve sordu. Sen Sa'd mısın? Evet ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Ceddine saadetler olsun ey Sa'd dedi. Bundan sonra durmadan mızrağıyla, kılıcıyla kahramanca savaşmaya devam etti. Her vuruşta müşriklerin birini öldürüyordu. Bir ara Sa'd düştü, Sa'd düştü, Sa'd düştü dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona doğru yöneldi, yanına vardı, başını göğsüne yasladı. Yüzündeki toprakları mübarek elbisesiyle sildi ve şöyle buyurdu. Kokun ne kadar güzel ya Sa'd! Seni Allah'ın ve Resulünün sevgisine ısmarlıyorum. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ağladı. Sonra güldü. Sonra yüzünü beri yana çevirdi. Daha sonra şöyle buyurdu. Kabe'nin Rabbine yemin ediyorum ki Sa'd havza gitti.
Ebu Lübabe dedi ki, Ya Resulallah, havz nedir? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle anlattı. Havz, Rabbimin bana ihsan eylediği, onun genişliği Şam'la Basra arası kadardır. İncilerle, yakutlarla süslüdür. Onun suyu sütten beyazdır, tadı baldan tatlıdır. Ondan bir kere içen ebedi susamaz. Tekrar sordu, Ya Resulallah, önce ağladığınızı, sonra güldüğünüzü, daha sonra yüzünüzü çevirdiğinizi gördük. Efendiler efendisi şöyle buyurdu. Sa'd'ı sevdiğim için ağladım. Onun Allah katındaki derecesine sevinip güldüm. Allah katındaki ikramına sevinip güldüm. Yüzümü çevirmeme gelince, onun hurilerden zevcelerini gördüğüm içindir. Onların kolları açık, halhalları gözüküyordu. Onlardan haya ederek yüzümü çevirdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bundan sonra onun silahı, atı ve ona ait diğer eşyaları için emir verdi. Bunları alın, zevcesine götürün ve deyin ki, Allahü Teala onu sizden daha hayırlı biriyle nikah.